Bir vurdum herif serildi yere. Bu kurtuldum sandı ilkten ama sonra diyor ki sen kimsin? Tıpkı bu filmlerdeki gibi. Hani Tarzan önce kızı kurtarır, sonra kendi dağa kaldırır ya. Bizimki de tam o hesap oldu yani.
Peki şimdi ne yapacağız? E, arayıp kız elimizde demek lazım değil mi?
Öyle bir şey olmayacak. Sen bu iki andavalla Yunanistan'a ayak basana kadar kız yanımızda olacak.
Yani şimdi burada kıstırılırsak ya da bir yerde baskın yersek işte o zaman kız bizim kaçış sigortamız olacak, öyle mi?
Aynen öyle. Gemi de bu gece hazır olacak zaten.
Şu günü bir atlatsaydık.
Korkma. Orada seni arama kimsenin aklına gelmez. Luna Park lan burası. Bana bak İhsan Efendi. Sen bilirsin ne demekti lan bu Luna?
Vallahi ben bilmem beyim.
<laughs> Lan ne adamsın ha. Bu İhsan Efendi var ya, ağabeyin eski dostlarından. Bakma böyle sessiz durduğuna. Birbirlerine can borçları var.
Kıza yemek verecek miyiz beyim?
<laughs> Şimdi ağzını açacağım. Ama bağırmaya kalkarsan sonsuza dek kapatırım. Anlaşıldı mı? Güzel.
Anneme haber verin. Ne olur meraktan ölmüştür. Lütfen arayın onu ne olur.
Kes hadi kes. Çok konuşma da yemeğini ye.
Babamla ilgili değil mi? Öldüreceksiniz beni.
Ee, üç günlük dünya. Nasıl olsa hepimiz bir gün ölmeyecek miyiz? He? Ha. Az kalsın unutuyordum. İhsan, senin ufaklık yemek yedirmeyi becerebilir mi? Becerir, becerir.
Tamam artık. Yemeyeceğim. Adın ne senin? Ne yapıyorsun sen burada? Bak, benim hemen tuvalete gitmem lazım. Onlara haber verir misin? Hey! Ya kimse yok mu? Ya size söylüyorum.
Ne oluyor lan burada? Ağzını açtık diye otel mi sandın burayı? Alimallah acımam, sıkarım kafana.
Benim tuvalete gitmem lazım.
Tuvalet muvalet yok.
Babamın çenesini tuttuğu gibi benim çişimi tutmamı beklemiyorsunuz herhalde.
Sen var ya sen. Beyler. Küçük hanıma refakat edelim. Ama dikkat edin. O altına kaçırmasın derken biz elimizden kaçırmayalım.
Hadi bitmedi mi daha?
Tamam, şimdi çıkıyorum.
Ne oldu?
Ayağımı burktum.
Dikkat et senin, yürü.
Dur. Gitme. İsmin ne senin? O İhsan Efendi senin baban mı? Deden. Deden o zaman öyle mi? Anne baban yok mu? Bak canım, benim de bir annem babam var. Ve şu an beni çok merak ediyorlardır. Onlara haber vermem lazım. Bana yardım eder misin? Dur, gitme. Yalvarırım. Bak, eğer bana yardım etmezsen beni öldürecekler. Ve bana yardım etmezsen onlardan yana olmuş olacaksın. Buna gönlün el verir mi?
Gözde, çık kızım dışarıya. Gel böyle.
Gözde. Demek adın Gözde. Bak. Bu benim en yakın dostumun numarası. O ne zaman olursa olsun bana yardım eder. O gişelerde telefon gördüm. Onu arar mısın? Bana yardım edecektir. Bunu yapabilirsin değil mi? Lütfen, ikimizin arasında.